işte Mirat mı yanıyor? Camdan gördüm. Ay Beren hemen hemen bir şey <laughs> itfaiye'ye haber ver. <laughs> Anne ne oldu? Beren Müştemilat, niye bağırıyor? Müşte Mirat yanıyormuş. Hadi ne? koş. Koş. <laughs> Anne. Anne. Anne hadi kalk. Kalk çabuk çabuk çabuk. Ne oldu be? Çabuk çıkmamız lazım evden. Ev yanıyor. Ne? Ev yanıyor. Ne? Nasıl oldu be? Yürü. Hadi. Meryem teyze Meryem teyze kalk yangın var Meryem teyze ne? müşterilat yanıyor ne diyorsun İpek ne Ah, yürü çabuk Annedir ah, bu başımıza gelenler nesin? Her şeyim içeride kaldı. Çantam da içeride kaldı. Ah, parayı nasıl düşünemedim? Bunu alırken onu da almalıydım. Para, para, para! Anne, anne buraya gel! Anne, anne. çantam nerede? Anne. Selda, nesin? Annesi nerede? İçerdedeler. Az önce kapının önüne çıktılar ama sonra tekrar girdiler. Baba! <gülüyor> <gülüyor> Selda, onlara yardım etmen lazım. Selda. bırak lütfen. Baba! Delirdi mi bunlar? Tekrar ne içeri girdiler? Yürü yalıp gideceğiz bu dövüşte. Çekil! Çekil! Nasıl? Nasıl? Hadi. Çıkarız. <laughs> ah bittik biz bittik. Her şeyimiz gitti. Ah bittik biz bittik, bittik bittik biz bittik. Anne tamam, tamam. Sana söz veriyorum. O kadar çok paran olacak ki bir gün. Nasıl harcayacağını bilemeyeceksin.

başımıza gelmeyen yangın kalmıştı. Çok şükür size bir şey olmadı. Öyle. Ama her şeyimiz gitti kızım. Tek güvencemiz vardı, o da gitti. Ah bittik biz bittik. Ay aşk olsun Fatma, yani parayı düşünecek zaman mı şimdi? Dua et bak kızınla sana bir şey olmadı. Yangın nasıl çıkmış? Ne bileyim ben uyuyordum Serdar. <laughs> Sabaha kadar o taşların üzerinde oturmaktan perişan olduk. Ben de uyuyordum. Dumanın etkisiyle uyandım. Zaten hemen annemi uyandırıp evden çıktık. Tamam da durup dururken yangın çıkmaz. Yani ocağı falan açık bırakmış olmayasınız. Bizim pek yemek yapacak halimiz yoktu. Meryem teyze. Müştemilat kullanılmayacak halde. Her şey yandı değil mi Kerim Bey? Ah bitti, Biz bitti. Yangının neden çıktığını biliyor musunuz? Bilmiyorlar. İtfaiye raporunda belli olur. Neyse Meryem sen yatak yorgan bir şey hazırla misafir odasına orada kalsınlar. Teyze. Heh. Nesrin ve annesi, şoförün ailesiydi, değil mi? Siz onları daha önceden tanıyor muydunuz? Hayır. Hikmet Efendi yatılı değildi. Zaten onun için de ailesi. Niye sordun? Hiç merak ettim. Merak etme pek Eğer burada kalmak istiyorsan, sana verilen işi yap, o kadar. Söylesem mi acaba? Ya bana inanmazlarsa ya iftira atıyorsun diye işten çıkarırlarsa? Hadi İpek. E, biz size zahmet vermeyelim. Olurum canım öyle şey. Ne demek zahmet vermek? Zaten zor bir gece geçirdiniz. Ayrıca çok geç oldu. Hadi bakalım herkes odasına. Herkese iyi geceler. Üf. İyi geceler. Andan, Mehmet sana eve kadar eşlik eder. Sizin kalacağınız oda yukarıda. Oraya çıkın. Allah razı olsun. İyi geceler. İyi geceler. Ali. Sen de gitme oğlum istersen bu akşam burada kal. Yok amca kalmayayım. Ev zaten yeterince kalabalık. Acelen mi var Ali yoksa Şule mi bekliyor? Neyse amca, kalsam daha iyi olacak. Zaten yorgunum, araba kullanmayayım. Ben çalışma odasının kanepesinde uyurum Selda Hanım. Zaten sabah bir iki saat kaldı. İyi, Meryem sana yastık yorgan bir şey verir. Hadi iyi geceler. Senin derdin ne Beren? Benimle alay mı ediyorsun? Niye alay edeyim canım? Nediye amcamın yanında Şule'den bahsettin? Niye? Yoksa sır mı? Hayır, sır değil ama... Ama ne? Sakladığınız bir şey mi var? Ben ayıp bir şey yapmıyorum Beren. Sadece özel hayatımın ortalık yerde konuşulmasından hoşlanmıyorum. Yarın senin yüzünden amcamın ilk işi şirkette gelip Şule kim diye sormak olacak. Kızı şirkete getiriyorsun, sonra da babamın öğrenmeyeceğini mi sanıyorsun Ali? Senin boş boğazlığın yüzünden ortada ciddi bir şey var sanacak. Yok mu? Senin derdin ne Beren? Ha? Ne diye benim damarıma basıp duruyorsun? Ne diye ortalık yerde benim özel hayatımdan bahsediyorsun? Kiminle ne yaptığımdan sana ne? Gece burada kalacakmışsın. Evet Meryem teyze. Eğer bir şeye ihtiyacın olursa haber ver bana. Çok teşekkür ederim. Bunlar yeterli. İyi geceler. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Senin de kalbin vardı bir zamanlar kararttı onu ihtiras ve yalanlar